Merhaba arkadaşlar, ben Masalcı Fare. Bugün size Sare ve Sihirli Orman masalını anlatacağım. Bir zamanlar uzak bir krallıkta Sare adında genç ve meraklı bir kız yaşarmış. Sare kendi maceralarını arayan cesur bir ruha sahipmiş. Bir gün gizemli bir ormanın hikayelerini duyduğunda onu keşfetmek için derin bir arzu hissetmiş. Bir gün cesaretini toplamış ve bu sihirli ormana doğru yola çıkmış. Ormanın girişinde onu sıcak bir gülümsemeyle karşılayan bir ejderha belirmiş. Ejderhanın adı Göksuvar olduğunu söylemiş ve Sare'ye ormanın sırlarını açığa çıkarmak için ona eşlik etmeyi teklif etmiş. Sare bu teklifi şaşkınlıkla karşılamış fakat çok mutlu olmuş. Birlikte ilerlemişler ve ormanın derinliklerine doğru yol almışlar. Yollarında rengarenk tüyleriyle süslenmiş bir unicornla karşılaşmışlar. Unicorn adının Luna olduğunu söylemiş ve Sare ile Göksuvar'a yolculuklarında eşlik etmek istemiş. Sare ve Göksuvar bu teklifi sevinçle karşılamışlar. Sare ve yeni dostları ormanda ilerledikçe etraflarında muhteşem ışıkların dans ettiğini fark etmişler. Bu ışıklar ormanın sihirli enerjisinden kaynaklanıyormuş. Derinliklere doğru yol aldıkça garip bir şekilde konuşan bir salyangozla karşılaşmışlar. Salyangoz adının Yavaşçık olduğunu söylemiş ve onlara ormanın sırlarını anlatmaya başlamış. Anlattıklarına göre bu ormanın büyülü bir gücü varmış ve içindeki her şeyi koruyormuş. Ancak ormanın derinliklerinde kötü niyetli bir yarasa olan Morana da yaşarmış. Morana ormanın gücünü ele geçirmeye çalışıyormuş ve korkuyla herkesi boğuyormuş. Sare ve yeni dostları Morana'nın kötü niyetine karşı savaşmaya karar vermişler.
Göksuvar geniş kanatlarını açarak tehditkar bir şekilde havalanmış. Alevler pırıldayan gözlerinden sızıyormuş. Luna boynuzlarını parıldayan bir kalkan gibi kullanıp cesurca ileri adım atmış. Yavaşçık zehirli ve kaygan salgısıyla Morana'nın ilerlemesini zorlaştıracakmış. Sare, kalbi cesaret ve kararlılıkla dolu zekice düşünceleriyle Morana'nın güçlerini bozmak için planlar yapmış. Morana karanlık ve soğuk bir rüzgarla gelerek gölgesini genişletmiş. Siyah kanatları korku saçıyor, soğuk nefesi etrafa dondurucu bir hava yayıyormuş. Morana'nın vahşi çığlıkları ormanın içinde yankılanmış. Morana'nın karanlık güçleri savaş alanını çevrelemiş ve karanlık büyülerle saldırmaya başlamış. Ancak Sare ve dostlarının birlikte çalışmasıyla Morana'nın güçleri yavaşça zayıflamaya başlamış. Göksuvar'ın alevleriyle, Luna'nın koruyucu büyüsüyle ve Yavaşçık'ın zehirli salgılarıyla ve tabii ki Sare'nin zekasıyla Morana'nın karanlık varlığına karşı direniyorlarmış. Ve sonunda Morana'nın karanlık güçleri iyiliğin ışığı karşısında yenilgiye uğramış. Morana geri çekilmek zorunda kalmış ve ormanın derinliklerinde kaybolmuş. Sare ve dostları savaşı kazanmış, ormanın derinliklerinde toplanmışlar. Zaferin tadını çıkarırken birbirlerine sımsıkı sarılmışlar. Sonunda iyilik kazanmış ve Morana'nın kötü niyetleri yenilmiş. Sare ve dostları ormanın barış ve güvenlik içinde yaşamasını sağlamışlar. Ormanın sihirli gücü artık tüm canlılara huzur ve mutluluk getirmiş. Sare bu macerayı asla unutmamış ve ormanda edindiği dostlukları sonsuza kadar kalbinde taşımış ve böylece Sare ve Sihirli Orman'ın efsanesi tüm krallığa yayılmış, ilham verici bir masal olarak anlatılmış ve gelecek nesillere aktarılmış. Burada da masal bitti. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.